Vardı ya? Baba bugün bir Ulan, mekana gittik. gittik. Bak, sizin Kemal sevginizi bugün... sikeyim ben. Sabahtan beri yayındayım. Bir kişi gelmedi amınıza koyayım sizin ya. <laughs> ne oldu lan? Bak. Bu neymiş kardeşim? Gelin şuraya biraz öğrenin amına koyayım ya. Ne yapıyorsun? Ya sen, sen, niye Geleksin, sen niye satranç oynuyorsun. Sen niye satranç oynuyorsun ya? Satran ya. Gelsene baba şuraya bir. Gözünü yiyeyim ya. Eray VS gelse de. Tamam dur bekle bitsin. E, Yeniyorum adamı. Bu güneşin ben Kemalciğim dediği videoyu açsana. <laughs> Dur açacağım. Görüyorsun. Play online. Kemal Erik Dal arasında bir satranç turnuvası mı yapsak altı. ya? Eee 6 beni 4 desen 4 bir arkadaşa karşı e, oyna. 6 5 hamle sonra yenebilirsin istersen. Ya kanka ya herkes bu ya Türkiye'de zaten herkes satranç oynuyor Başladı yine. Oğlum ya. ben ya matematik oynuyorum git... bu. <laughs> Tamam, bu iz gelmedi Kemal. Geldi, <laughs> geldi baba. Yalanlar başladı yine. A6 oyna. A6 mı? O ne demek ya? Ne diyon amına koyayım? Bu bilmez gönül. A6'yı bilmiyon mu? A6'yı bilmiyor mu? Böyle bilmez oğlum, bilmez öyle bu. Nereden bilsin? Toplar boş. Kemal ne yapmam lazım burada? Bak kaybettirme bana bak. Kanka Eğer burada ne yapman lazım, yapmam lazım biliyor <laughs> musun? He. Lan bu oyun, bu oyun şey miydi? Birini yiyince devam edebiliyor muydun yemeğe? O dama ya mıydı? O, ne diyor, oğlum sen? Hangi oyundan bahsediyorsun o tavlanın ya? arkasında oynanan oyun muydu? Bu muydu lan yiyince? Tavlanın damı o oğlum. O aşka mıydı? Pacman mı o? Eee Eray burada mantıklı ne yapman lazım biliyor musun? Adama hata yaptır şu anda. Eee filini... Hata yap yazsana chatten. Filini dörde çek filini dörde çek. D4. Çek şimdi dur bekle Ben sana olayı anlatacağım. Tamam o da senin hata yapmanı bekliyor Tamam mı? Şimdi Tamam Iııı ee, Şah hangisi mat hangisi? Nasıl mat hangisi ya? Evet. Mat hangisi derken <laughs> ben... de <laughs> O nasıl oluyor ya? Hangisi? Eyvallah evet. <laughs> vallahi He canım He ee, evet, ee, biliyom şaka, şaka. Lan niye öyle yaptın mal? Doğru dur dur bekle. Dur doğru hamle yaptı. Ne doğru hamle yaptı oğlum? Bak şimdi ne olacak? <laughs> piyonu var, piyonu var. Ne diyorsun ya sen Kemal? Oğlum hayır hayır <laughs> onu onu yemez ki. Kanka oğlum siz ben 4 ben 4 ay sonrasını tam, falan ne yemiyordum, ne yemiyordum. hesaplıyorum oğlum. Ne hesaplıyorsun? 4 5 ay sonrasını hesaplıyorum ben. Sen şimdiki ne hesaplıyorsun? E He, o adam onu yiyecek, o da onu mu yiyecek? Öyle bir şey mi var? Öyle yemeyecek, bir oyun var. Yemeyecek zaten. E ne ben oldu? Kilit amına koyayım oyun. Kayb Oyun burada biter. Abi. Hacı! İyi, Hacı iyi hamle yaptın ha öyle olmadı ya o. Eee şeyle ye, hayır fille ye. al işte ya, ya. Bak, Oğlum fille onu yiyeceksin onu yiyecek öyle bir hata yapmasını evet. bekliyeceksin ya. Dur. dur dur doğru hamle yaptı. Ee, vezirle onu yerse o vezirini yer, vezir kaybetmiş olur. Böyle bir Aynen giremez. Oğlum vezirle atı yer mi adam? Bu adam da oynamıyor mu? Hadi bizim Eray'ın beyni var bu adamın da yok mu? Niye Tabii siz böyle işte. oyunu ya? Yemez yemez Beleşine kanka, piyon yemez, aldı. Kaçırması lazım kanka oynayamıyorum. Kitledi beni burada. G4 şey. G4 mü? G4'e bakıyorum ne var orada? Kale mi oynayacak? Şah çek diyor. Şah çek diyor da Orada piyon var amk. Tamam akıllı, de ol. Zaman... akıllı ol. Ben G4 demeden önce H'dekini ne yapman lazım o zaman? Aa, dur bakayım. Oraya çekti. Fille eee. yesene, fille, fille yesene, fille yesene, fille piyonu. Piyonu ne yefine, yiyorum. Filinle. burada oyun oynamasın adam, bekle bak şimdi taktiği izlesen. Hacı, Gerçi. adam sen de mi anlamadın mı o dediğini? Geri Heh, ha. Şimdi o onu vursun istiyor. Beraberlik kabul etti, şey çıkmasın ya. Hayır hayır, kabul etme bak. Kabul et oğlum fark ya. Gittim Lan tedirgin adam şu anda, psikolojik olarak çökmüş. Çökmüş. çöktü Çökmüş. adam? Çökmüş. Kanka çok. harbiden otomatik olarak çökmüş bu adam. D5 Şah mı? Atla D5 atla D5 Sakın Bana öyle bir hareket çatma. yapma işte ya <gülüyor> Ya, <gülüyor> ya <gülüyor> öyle bir hareket yapma oğlum ya <laughs> Kemal giden Kemal bence 2. şu an Kraliçe 5 çıkmazı hareketini yapması lazım Kanka bu kraliçe çıkmaz 5'e 6'ya hiçbir şey kanka, bilmiyor kanka ki de söylüyorum Kraliçe 5 çıkmazını yap kanka Kraliçe 5 Oğlum çipmazı. çok mantıksız hareket yaptın orada adamı o Bak. Ya <laughs> sikte! Helal olsun koçum. Elay, Eray şimdi de özelden sana link attım. Gel bakayım. Oğlum, şahmat yapacakken adamı ya gittin pes ettirdin ya. Böyle bir satranç oyunculuğun var arkadaşlar. Tamam Kemal bir Kemal VS Eray diyenler biri yazsın. Kemal VS Eray diyenler. Kemal Aşağı at bana. At bana. Kanka be. <laughs> oğlum at. bu kim lan bu? At, at bana. Hadi baba adam seni VS'ye çağırıyor. Bana, çabuk at bana çabuklar. Siz bunu oyunu Neyi nerede de öğrendiniz? Bu? Siz bunu siz bunu ilkokulda mı öğrendiniz? Evet. Ben bunu sokakta <laughs> öğrendim ha. Ben bunu sanayide <laughs> öğrendim. Sanayide oynarlardı bunu. Satranca ha? He? Yolla. Attım gel. Drox yolluyorum. Sen de bana gel. Kanka Valo'dayım ben ya. Ya yani çık şuradan kazanan turnuva yapıyoruz işte. İleri ya da mi? ona giremezsen buna gel kanka. Gel. İleri oynayalım